Evet sevgili, o neydi lan? Oyun izleyicileri.
Station serving the San Cristobal Medical Facility and Annex.
Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
I can see activity on terminals on the top levels of Seegson Synthetics.
Fakat bunun sesi biraz fazla yüksek. Ee, çok bağırma lan.
Grip, I'm not sure I can do this.
Nereye gideceğiz ya? Nerede kaldıydık? Sentetiklerin oraya gidecektik. Bir şeyler yapacaktık.
Ricardo, I need you to focus. You're in charge now.
Açamadıydık kapıyı mapıyı.
In charge? In charge of what? A room full of dead people? This is fucked up!
This is fucked up.
Focus, Ricardo. If Samuels can talk to Apollo, he can get the androids to stand down.
Focus Ricardo, focus.
Then this'll all be over.
Nereden? Bebişim, bebişim, bebişim. Sana ben ne demişim? La li la la. Invalid device. Çikolat var orada, çikolat. Six and Synthetics. Gidiyorum ben elevatörle. Haydi hoppa çupalette. Ne kadar da güzel atmosferik görüntüler bunlar ya. Ne kadar güzel. Hadi kuşum. Adamın ağzına şişe kaçmış.
Ripley, there's a security alert firing off in the labs nearby.
Ve lafı ne, ne lan bu Afro, Afro-Amerikan konuşmaları?
Elevators are out. Looks like the Seegson Synthetics aren't taking kindly to a Weyland-Yutani model snooping around.
So how do I get up?
You have to climb. There's a service vent through to the elevator shaft around there somewhere.
Bir pipe bomb daha yapayım, havam bulayım. Başka yapabiliyor muyuz? E M P mine yapayım. Bunu yapamıyorum. Onu da alayım. Onu da alayım. Hepsini alayım. Hepsi benim. Düt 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 düt. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Vıdı vıdı vıdı. Vıdı vıdı vıt vıt vıdı vıt vıt vıdı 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 vıt. Koşturabiliyoruz. Nasılsa kimse yok ya. O ne lan? Collect scrap. Scrap, scrap is in the left for me. Açıl yavrum. Oo, everyone is dead. Etanol, metanol. Sen uyanacaksın belli. Bir şey yapabiliyor muyuz? E M P mine mesela yapabiliyoruz. Craft. Çok güzel. Şokolade.
Compound B. Compound B ne için gerekiyordu? Şey için. Ee, medkit. Neden medkit yapmıyoruz? Craft. Tamam, bir tane daha yapalım. Craft. Çok güzel. Compound B, Compound B. İşte hep bunlar hiçbir şey yapmamaktan oluyor. Keşke zamanında yapsaydık dediğimiz şeyler. Aşağı mı inecektik la buradan? Oradan değil tabi. Koş yavrum koş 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 koş. Koş yavrum koş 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 koş. Lan. Şurada bir save atayım da kendime geleyim. Yes, overwrite. Anam yine aynı yere geldim ya la. Plazma torch. Hooray. Hooray. Cos tereyağlı. Passcode mu? Kaç lan passcode? Şunda mı yazıyor nedir? seksen üç seksen iki. Tahmin ediyordum aslında ama. Bak yine saçmalıyorum. Saçma hareketler peşindeyim. seksen üç seksen iki. Düt düt düt. Düt düt Leyla. Tabii ki de buradan gireceğiz. Sen ne sandıydın? Coz, Cozurt. Gidiyorum bütün aşklar. Ha, burada action oluyordu. Yüreğimde. Gidiyorum kokun hala. Tırman kızım tırman. Daha hızlı. Daha hızlı tırmanma yok mu? Shotgun. Silah değiştiremiyorum tırmanırken. Mantıklı.
Şurada action oldu. Ya böyle actionları geç Allah sen ya. Oo, hallama geliyor. Yürüyor lan. Evet. Şimdi buradan yukarı çıkacaktık. Yukarı çıkıyoruz. He. Ha bu arada buraları niye oynuyorsun diye soracak olanlar vardır içinizde muhtemelen. Ki kimse izlemiyor bu videoyu biliyorum. İzlemeyecek de muhtemelen. Ama izleyen olur da arkadaş sen niye aynı yeri bir daha oynuyorsun diye soracak olursa. Çünkü bir önceki save'de ben sesleri kaydetmemişim. Evet, ne kadar salam değil mi? Hakikaten öyleyim. Ana. Aç, açıl lan. Yine ölüm, yine tahriş. Ayağımı tut hadi. Tekmeyi vur ağzına.
Ricardo, I'm here. Looks like the place synthetics go to die.
Revolver. Revolver da dursun, iyidir. Ya bu Ricardo'lu bölümü oraları mı yapıyor yine ya? Evet ya galiba. Ama yani o kadarını da geçtiydim diye hatırlıyorum ya. Lan kaydetmedi. Vay arkadaş. Please wait diyor ya utanmadan bir de. Ya of çok uzun ya burası. Vıttırı zıttırı buraları gördünüz. Buraları atlamak istiyorum ama. Neyse buraları muhtemelen atlatır mıyım? Atlatmam. Onu hepsini çalıştıracak bana şimdi gerizekalı gibi. Ya ne gerizekalısın ya. Ne uzun oyunmuş arkadaş ya. Kaçıncı bölüme geldik ya? yirminci bölüm mü? Kaçıncı bölüm? on yedinci bölüm mü?
The door up here's blown. I can't get near it.
Find the way through. Nasıldı ya? Ha şurayı çalıştırıyorduk. O eleman uyanıyordu falan fişman.
Biocontainment hazard level Omega. With Seegson, there's someone behind. Come with me, please. Sting. Futile.
Şerefsiz. Sonunda. Bura kapanacak şimdi. Ee, patates. Evet, buradan sonrasını açamadıydık.
I must have access to Apollo.
Evet, buradan sonrasını açacağız artık arkadaşlar.
Open the tower shutter.
Apollo Transit reserved for Seegson executives and synthetics only.
Right, then I'll have to find a way to talk to Apollo directly.
Burayı izlemişsiniz zaten.
Biocontainment hazard level Omega. All permissions rescinded.
I don't have time for this.
Öf, beynini yardı orada. Öf. Öf, sese bak. Sanki yanımızda yapıyor şerefsiz. Beynini yardı resmen. Beyin sesi çıktı orada. Eee diye. Şimdi buradaki salaklığı size göstereceğim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Her şey normal. Nerede takılmıştık? Yani şu tuşu buraya koysalar olmaz. Olmuyor. Onun yerine nereye koymuşlar size göstereceğim şimdi. Nerenin tuşu nereden açılıyor? Allah aşkına bir oyun bu kadar. Hani insanlar zaman geçirsin ve zaman harcasınlar diye yaptıkları şey inanılmaz saçma yani. Şu oyunda tek beğenmediğim şey muhtemelen bu olmuştur ya. Ne? Bakın o kapının tuşu burada. Ne saçma değil mi? Şimdi burada, e, şunlar lazım olacak. E M P mine'lar, e, pipe bomb'lar falan.
You do not have an appointment. You missed an appointment. You do not have an appointment.
Gelecekler birazdan amcalar. Biz buradan bulabildiğimizi Bulmamız gerekiyor. Toplayacağımızı topluyoruz. Bu ne? Medkit. Molotov. Molotov. Daha fazla molotov alınmıyor. E M P mine. Flashlight batteries. Lan bunun ihtiyacım var benim. Sonra bir kart mart buluyorduk bir yerden bir şekilde. Saçma bir yerden. Yani var olan kartı alamıyorduk önce. Sonra alabiliyorduk falan filan. Ee, shotgun'ı dolduralım. Lazım olacak birazdan. Save atabiliyor muyuz hiçbir yerden? Save atabilseydik iyi olurdu. Atamıyoruz. Güzel. Medkit'i de aldık. Ee, medkit'imizi kullanalım. Hazır gelmişken. Pampalar gelecek. Tabi burayı ben atladım bir kere. Gördüm. Siz göremediniz. Gas diverter activate ettik. Onlar yanmaya başladı orada. Şu elimde bir dursun.
I heard that. You're getting You don't fight. You're becoming hysterical.
Ah!
This isn't the answer.
Daha geliyor musun şerefsiz?
Maybe one of these things had a key card.
Bunda yok. Bunda da yok. Hangisinde var? Şunda var. Az geldi sanki bu sefer. Geçen sefer dört beş tane geldiydi. Nasıl yakalandım ona ya? Kaydedelim, daha on Bulalım. Yes, override. Burada ne var şimdi?
Weyland-Yutani synthetic registered. Attempted unauthorized access.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Aman embo, gerçekten mi? Follow Samuels. Peki. Nereden? Buradan gidiyoruz. Bir şey var mı etrafta toplamalık? Ya vardır da çok sıkıldım ya. Oyun bitsin istiyorum artık ya. O ne? Al işte bir şey buldu yine. Saçma sapan etrafta sağda solda bir şeyler. Hayır tamam, böyle oyunlar yapılsın. Yine yapılsın ama yani ee, şimdi akıllıca şeyler de koymak lazım. Yani sıkıcı öğeleri bir kere az tutmak lazım. Bu oyun birincisi uzun olmuş. Onu biliyorum. Onu söyleyebilirim. Yani yarımşar saatten, gerçi on saatte falan bitirilir. Şey yapmadan, sıkıntı yapmadan on saatte bitirilir diye düşünüyorum.
Malfunctioning.
Ben biraz böyle ee, saçmaladım gibi.
Great. Nothing. Just more shit in the station fucking up.
Hadi geç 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 geç. Allah seni salak. Daha hızlı bebeğim ya, daha hızlı ya. Üf. Konumuzla alakası yok ama ee, neydi oyunun ismi? Bak oyunun ismini de hatırlayamadım şimdi. Raziel diye bir eleman vardı. Vampir hani böyle ee, uçuyordu, kaçıyordu, bir şeyler yapıyordu. Bilmem hatırlar mısınız? Kanatlarını koparmıştı Kane amca. Oyun ismini hatırlayamadım. Hatırlayan varsa yorumlara yazabilir. Şimdi bakamayacağım internete. Alt tab yapınca ekran görüntüsü gidiyor çünkü. Gidiyor. Evet, buradan devam edelim. Hızlıca.
Buradan birileri geliyordu galiba. Bir şeyler yapıyordu. Kaydedelim. Neydi ya? River mi? Ee, bir şey River'dı. Ee, Soul Reaver. Soul Reaver. Ulan hatırladım ha. Ya, bu amca uyanacak belli.
We're expecting
Anladın mı şimdi?
a firearm
Gel sen de gel.
here.
Ne kadar hızlı geliyorlar ya.
That is entirely unauthorized. Please stop it.
Lan bunun da var ya tuşlarının ayarı mayarı. Ne zor arkadaş geçişler ya. Abo ne oluyor lan? Heh, gel gel.
What are
beş kişi. beş oldu bak. beş kurşun boşa gitti. Bunlardan kurtulmak öyle kolay da değil ha. Of. Gitti. beş kurşun boşa gitti şimdi. Bu gerizekalıların kurşununu da şey yapamıyoruz. Alamıyoruz içinden. Hadi bırak bırak. Hızlı değil oyun. Seri değil. Şimdi bir de bilme, bildiğimiz yerler ya. Gerçi siz tabi bilmiyorsunuz ama benim bildiğim yerler hızlıca geçmek istiyorum. O yüzden sıkılıyor e, sıkılıyor e. Compound B. Nereden? Kapat şu kamera feed'i. Gerçi bunlardan bir, buradan da bir kere geçeceğiz, bir daha geçmeyeceğiz. Kamera feed'i kapatmasam da olur hani. Evet. On tamamdır. Akşama Dota mı demek istiyor bu ya? Ee, Dota demek istiyor. Akşama Dota atarız. Dota tamamsa Dota atarız. Dota tamam değilse Total elli atarız. Kapatmayacağım kamera feed'i. Sokarım kamerasına da feed'ine de.
Ripley, good to see you alive.
Ay buraları geçtiydik ya.
Apollo's security perimeter has been built so that only Seegson synthetics can interact with it.
Shit. Holy moly tiger fish.
Listen to me. I'm going to have to do something rather drastic if I hope to connect with Apollo.
Rather drastic. Alakası yokmuş.
I'm going to use the reformat chamber. It's the only option. I've had to divert power from the area to allow me to try.
Tabi tabi. Evet bebişim. Ay buradan varmış save'im benim. Tüh! Buradaydı en son. Shit. Boşuna oynadım buraları. Fuck. yirminci dakikaya ilerletin siz. Ya bu ama buradan söyledikten sonra ne manası kaldı ki? yirmi ikinci dakika.
Samuels, that's too dangerous.
Yes, far too dangerous.
Samuels ben de geleceğim. Ananın ki gelemedim lan.
Wish me luck.
Samuels, don't!
Samuels don't. Oyunda bir değişiklik yapayım dedim ama gördüğünüz gibi oyunun işleyişine müdahale edemiyoruz. Neden yapıyoruz? Yapmasak, oynamasak bu kımıl canlarla, dokunmasak hiçbirine, sadece izlesek değil mi?
Warning.
Ama oyun dediğin şey sadece izlemek için değildir.
Apollo connection initiated. Apollo, infection has been purged. The creature is no longer on board.
Nasıl şimdi bu bir saat onu yap bunu yap diyecek şimdi ya.
The station is safe. Request that all hazard containment operations are suspended. Alert. Unauthorized connection. Ripley, Apollo's rejecting me. We might be in trouble.
Mavi, kırmızı.
Samuels?
Until power. Apollo is trying to stop me from interfacing. Oh no! Amanda! You need to manually disconnect the systems, please!
Jesus, Samuels, I'll try!
Wait! You need to do it in the correct order, or the cascade will be fatal for me.
Peki.
I'm accessing Seegson schematics. Remove the red cable first.
Al.
Okay, red first.
Al sana kırmızı.
Red done.
Next, look for a blue cable. Can you see it?
Blue cable. Bu yeşil. Al sana blue cable.
Got it. Blue disconnected. What next?
I'm having trouble accessing the schematics. Apollo is making things difficult.
Peki.
I need The next one, Samuels!
Hey.
What?
What's happening out there, Ripley?
The emergency lights have come on! I can't make out the colors of the cables! You're gonna have to guide me to them!
The next one is plugged into a wall socket. There was an upturned gurney nearby.
Bu mu lan? Ha, buraya. Duvara takılmış soketi vardı diyor ya.
Grab it!
Just two more, Ripley. Look for an open floor panel. There should be a deactivated android next to it.
Pasif olmuş bir tane android var yanında diyor. Onu da yap diyor.
Got it, Samuels!
Pekala.
Just, just the last one now, Ripley.
Evet. Memintolar tombikto. Hadi bakalım. Ya patladı.
Samuels, you're dying.
You talk like I've had an actual life.
Thank you for that.
I thank you for that.
Samuels,
Nereden gidiyoruz şimdi ya?
Apollo Transit is open. Once you get into the core, it will talk to you.
you did that for me.
I wanted Amanda Ripley to have closure.
E, nereden ya?
Ricardo, if you're there, pick up.
Ricardo.
I'm here. I'm here, sorry.
Aa, şurada mı?
Samuels is gone.
Hmm, burada.
Shit.
He opened Apollo Transit for me. I'm gonna go straight there. I'll get Apollo to lift the lockdown.
Evet. Şimdi bana yol gösteriyor. Peki kapatayım. Ulan geçecekmişiz meğersem ya. Vay anasını sayın seyirciler. Lan. Shit. Holy moly. Lan! Anneni.
Let me help you.
Yanından geçip gideydim ya. Ne uğraşıyorum. Lan yürüsene.
Rip, I just found something here. An interview tape. You need to hear it.
Play it, Ricardo.
He he, güle güle. Bebişim.
Marlowe, right?
Yeah.
I'm Taylor. Sector Exec Weyland Yutani.
Oh, the big guns now, huh? Not some girl with abandonment issues?
Leave Ripley out of this. She's just looking for closure. I'm looking after Weyland Yutani interests.
And I'm looking to get out of this fucking cell. Maybe we can do a deal.
Maybe. This is being recorded, you understand?
I saw. Red lights on.
I want data. The location of the planetoid where you found the derelict. All data you have on the origin of that organism.
Evet, bu yarım saatlik yayınımızda da tekrar, e, yapamadığımız, geçemediğimiz yerleri oynamış olduk.
I can give you that. And a way out of the station. You just have to let me out.
E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I can probably agree to those terms.
Hoşça kalın.
What the fuck?
What the fuck ya? Fuck.
Taylor, get me out of this cell right now!
Fuck you.
Get me out!